Merhaba arkadaşlar, ben Gregory'yim. Bu sefer birlikte robotlar konuşuyor. Bölüm 2 çekiyoruz. Yanımda Müzikmen var.
Merhaba, ben Müzikmen. Ne haber Gregory?
İyidir Müzikmen yani. İyidir iyidir. Ve benim en yakın arkadaşım Freddy'ye geldi. Evet, ben Glamrock Freddy'yim. Bulacak bir şey bulamıyorum. Ben birazcık utanıyorum. Olsun olsun, sıkıntı olmaz. O zaman sıra Sundrop'a geldi. Merhaba arkadaşlar, ben de o zaman. O zaman şimdi birlikte oyun oynayabiliriz. Fot içebiliriz. Durmadan eğlenebiliriz. Bir sürü şey yapabiliriz. Işıkları kapatmayın ama ışıkları kapatma. Müzikmen diyorum. Sundrop delirdi arkadaşlar. Sundrop'a bir şeyler oluyor. La kim? La Müzikmen ışıkları niye kapat? Sizi uyarmıştım. Beni dinlemediniz. Sizi uyarmıştım.
Seni ezdim dostum.
Her Müzikmen ne yaptığını sanıyorsun? Moondrop öldü. Moondrop öldü. Kurtulmuş olduk. Sıkıntı yok.